Sakın kaydırma. Ben senin için bir dakika dua edeyim ve sen de bana bir dakikanı ayır. Dilersen duama amin diyebilirsin. Ey her türlü noksan sıfatlardan münezzeh ve beri olan, yaratmış olduğu kullarına karşı şefkat ve merhamet sahibi, dualara icabet eden, mucib olan Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu an bu videoyu izleyen kulun senin kulun, onu sen yarattın. Ey her türlü noksan sıfatlardan münezzeh ve beri olan Rabbim, bu kulunun günahlarını bağışla. Boğazından aşağı haram lokma aşırma. Derdi varsa deva, borcu varsa eda, hastalıkları varsa da şifalar ihsan eyle. Ayaklarını dini mübin İslam üzerine sabit kadem eyle. Evlatlarını ve kendisini salih ve salihe insanlardan eyle. Görünür görünmez her türlü kaza, bela ve musibetlerden muhafaza buyur. Sen ki dualara icabet edensin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Allah haya sahibidir. Kul ellerini kaldırdığında o kulun ellerini boş çevirmekten haya eder. Rabbimiz bizler de bu duygu düşünce içerisinde ellerimizi sana kaldırıyoruz. Dualarımıza icabet buyur ve bizleri affı mağfiret eyle. Sen kusur ve günahları bağışlayansın. Senden başka kusur ve günahları kim bağışlayabilir? Ya Rabbel Alemin. Bu videoyu izleyen ve paylaşan kardeşimin gönlündeki gamı, kederi, sıkıntıları ve hüznü gider. Videoyu beğenmeyi, amin yazmayı ve paylaşmayı unutmayınız.